İstanbul'da yakalanan dev vatoz balığı görenleri şaşırtıyor. Sardalya ağlarından çıkan dev balık 110 kilodan ağır.
Çık yukarı ama kaymayın. Kaymayın. En büyüğü bunun onda biri kadardı. Böyle bir şey görülmedi.
Dev vatoz balığı Beylikdüzü Gürpınar açıklarında yakalandı. Dev balığın yanındaki de bir vatoz. Normal şartlarda ağlara takılanların büyüklükleri bu kadar oluyor. Ağırlıkları da 1,5-2 kilogram. Ancak dev balık 110 kilogramın da üzerinde.
Nasıl yakalandı?
Sardalya ağına geldi. Karnını doyurmak için ağdaki balıkları yemeye gelirken öyle yakalanmış da olabilir. İnsanların ulaşamadığı mağaralar var, derin kuyular var. Orada kaldığını tahmin ediyorum.
Beylikdüzü'ndeki bir balıkçıda sergilenen balık görenleri de şaşırtıyor.
Daha önce hiç vatoz görmüş müydünüz?
Vatoz görmüştüm ama abinin elinde tuttuğu kadar görmüştüm. Bu kadar büyüğünü görmemiştim.
Çok büyükçe bir şey. Hani bir korkutucu bir şey. <laughs> Daha adam denizde bile görse korkar.
Özellikle oğlum için durmuştuk biz. Oğlum çok merak ediyordu. İlk defa görüyoruz.
Şaşırdınız mı?
Tabii kesinlikle.
Vatoz Türkiye'de yenilmeyen bir balık türü. Dev balık bir süre daha sergilendikten sonra mumyalanarak Türkiye Deniz Canlıları Müzesi'ne kaldırılacak.